Bugün sizlerle birlikte iki bin altı yüz kırk dokuz T L bütçe ile Full A M D bir sistem toplama rehberi ile karşınızdayım. Sistem toplamaya geçmeden önce sizlere şunu belirtmek istiyorum. Biliyorsunuz ki ben şu ana kadar sistem toplama rehberleri hiçbir zaman hazırlamadım. Bu benim ilk sistem toplama rehberim. O yüzden ufak tefek eksiklerim olabilir. Eğer eksikliklerimi fark ettiyseniz bana bunları yorumda belirtmeyi unutmayın. Ben de bu eksiklikleri tamamlamaya çalışırım. Şu an ilk bölümdeyiz. Yani sistem parçalarını sizlere tanıtma kısmındayım. Burayı sardırmadan izlemenizi rica ediyorum. Çünkü sizlere bu parçaları neden kullandığım ve hangi parçaların olduğunu dikkatli bir şekilde öğrenmenizi isterim. Bu kısımdan sonra ise F P S testleri ve sıcaklık testleriyle karşı karşıya olacaksınız. İlk olarak şunu söylemem lazım. Herkesin bütçesi aynı değil. O yüzden önce bugünkü dolar kurunu bakalım. Ondan sonra ise sistem toplamaya devam edelim. Şu anda dolar altı seksen yedi, yani neredeyse yedi T L. Eskiden daha iyi parçaları kullanabilirken bu bütçeyken şimdi ise o devir kapandı. Artık bu bütçeyle bu sistem çıkıyor. Sizlere bulabildiğim en uygun fiyatlı sistem bu. Bu kötü bir durum mu? Hayır. Çünkü bu fiyatı normalde sadece A P U bir sistem alabiliyorsunuz. Bu bilgisayarda bizlere R X beş yüz elli dört gigabaytlık ekran kartı eşlik etmekte. O zaman parçalarımıza geçelim. İlk olarak işlemciden başlamak istiyorum. İşlemci Ryzen üç bin iki yüz A F. A F ne demek diye ilk, ilk kez duymuş olabilirsiniz. Kısaca sizlere bunu söylemem gerekirse eski bin iki yüze kıyasla on iki nanometre üretim teknolojisi, daha yüksek overclock imkanı, yüzde üç ile yüzde dört arasında da performans artışı bizleri beklemekte. Özelliklerine gelecek olur isem A M dört soket tipi dört çekirdekli bir işlemci, üç nokta bir base clock, üç nokta dört boost clock, sekiz megabayt ön bellek ve altmış beş watt paket T D P değeri bizlere eşlik etmekte. Ve yine A M D'nin stok soğutucusu mevcut. Ekran kartına gelecek olursak PowerColor'ın geliştirmiş olduğu A M D R X beş yüz elli bizlere eşlik etmekte. Ekran kartımız giriş seviyesi. Bunu kabul edelim. Ama bu A P U bir sistem almaktan daha iyi. Ama siz bütçeniz var ise aşağıda, yani açıklamada vermiş olduğum linkten mutlaka ekran kartını değiştirip R X beş yüz yetmiş yapmanızı tavsiye ederim. Ekran kartımız yani R X beş yüz elli dört gigabayt, G D D R beş belleklere ve tek fanlı bir yapıya sahip gayet küçük bir model. Diğer yandan da memory clock hızı bin yetmiş bir megahertz, yüz yirmi sekiz bit ve tavsiye edilen P S U'muz ise dört yüz watt. Yani sen böyle bir bilgisayar alacak ise minimum dört yüz wattlık bir P S U alman lazım. Anakarta gelecek olursak Biostar'ın geliştirmiş olduğu A üç yüz yirmi bizlere eşlik etmekte. Anakarta şöyle bir göz attığımızda sağ tarafında çift kanal RAM slotlarımız bizleri karşılamakta. Bu RAM slotları iki bin dokuz yüz otuz üç megahertz ve bizlere otuz iki gigabayta kadar bellek desteği sunmakta.
Ayrıca şu an ekranda gördüğünüz belli noktaların özellikleri de gözükmekte. RAM'den söz ettiğimize göre RAM tarafına da değinelim. RAM'ler Ballistix'in geliştirmiş olduğu üç bin megahertz C L on beş D D R dört RAM'leri bizleri karşılamakta. Single channel bir RAM, sizlere tavsiyem ilerleyen dönemlerde mutlaka bilgisayarınızı dual channel bir RAM'e geçirin. Bu bilgisayar alacak olanlarda, bu bilgisayar önceden almış olanlarda mutlaka sistemde dual channel RAM kullanın. Böylelikle sisteminiz rahat eder. Bu söylediğim şey, yani neden bir dual channel almak zorundayız şeyi böyle boş bir laf değil. Örnek vermem gerekirse sen P U B G'de sekiz gigabayt RAM kullanırken kırk dört F P S alıyor isen on altı gigabayt RAM'e geçtiğinde ortalama olarak elli dokuz F P S alırsın. Bunlar test edilmiş şeylerdir. Yani neredeyse on beş F P S'lik bir fark artışı ile karşılaşırsın. Depolamaya gelecek olursam yine BioStar'ın geliştirmiş olduğu Biostar S yüz yirmi iki yüz elli altı gigabaytlık S S D'si bizlere eşlik etmekte. Bu S S D beş yüz yirmi megabayt okuma, beş yüz megabayt, beş yüz küsür megabayt yazma hızları da bizlere eşlik etmekte. iki buçuk inçlik bir S S D. Son parçamız olan kasaya değinelim. Onun arkasından da F P S testlerine geçiş yapalım. Kasamız Game Garage'ın kendi üretimi olan Pollux üç D N adlı bir kasadır. Kasanın içerisinde kendi üretimleri olan dört yüz elli, dört yüz elli watt P S U, dört adet de fan bizlere eşlik etmekte. Şunu da ekleyelim, ön tarafı mesh bir yapıya sahip. Şu an oyun testlerindeyiz. Gönül isterdi ki ben sizlere bu oyun testlerini kanlı canlı gösterip kendim oynayabileyim. Ama olmadı. Böyle bir durum şu an mümkün değil. İnşallah ileride gerçekleşecek. Diğer sistem testlerinde sizlere inşallah kendi oyun testlerimi yapacağım. Bu testleri internetten, bu kasaların incelemelerine, bu kasaların videoları ve oyun testlerinden toparlayıp aldığım ortalama F P S testleri. İlk oyunumuza gelecek olur isek, şu an LoL'deyiz. LoL'ün ekranda gördüğünüz değerleri, yani bin seksen p ve çok yüksek ayarlardayız. Ortalama olarak yüz altmış F P S, maksimum yüz seksen beş, minimumda yüz otuz dokuz F P S bizlere sağlanıyor. P U B G'ye gelecek olursak, LoL'de hiçbir şey yok. LoL gayet iyi gidiyor. P U B G'de ise işler karışıyor. P U B G'de bin seksen p'de çok düşük ayarlardayken ortalama olarak kırk dört, maksimum elli bir ve minimum otuz altı F P S alıyoruz. P U B G pek oynanamaz bu sistemde. Daha çok sanki LoL, Valorant o tarz, yani F P S de değil de böyle hafif çok ağır bir grafikleri olmayan oyunlarda rahatlıkla kullanabileceksiniz gibi duruyor. Bunun hemen arkasından ise Rust testleri bizlere karşılıyor. Rust biliyorsunuz ki sistemi çok kastıran bir oyun. Eğer ultra ayarları alırsanız on gigabayt, on bir gigabayt neredeyse RAM tüketiyor. Bu yüzden Rust'ı bu testleri özellikle eklemek istedim, özellikle araştırdım. Rust'ta bin seksen p'de S Q L söyleyemedim ya.
Rust bin seksen p'de şu an ekranda gördüğünüz ayarlardayız. Ortalama yirmi üç F P S, maksimum otuz bir F P S, minimumda on sekiz F P S. Rust bin seksen p'de de olsa oynanabilecek bir oyun değil bu sistemde. Ama şöyle bir şey olabilir. Böyle bir teste gelmedim de. bin iki yüz seksene yedi yüz yirmiye çekerseniz yedi yüz yirmi p yaparsınız. O zaman muhtemelen kırk elli F P S'lere yaklaşabilir. Bunun üstünden Valorant'a geçiyoruz. Valorant yeni çıktı ama gene de kötü bir ekran kartı, yani benim ekran kartımda bile rahatlıkla oynatabiliyor. Valorant bin seksen p yüksek ayarlarda R X beş yüz elli dört gigabaytımız ortalama olarak yüz on sekiz, maksimum yüz elli F P S, minimumda yüz on yedi F P S verdi. Şu anda C S G O testindeyiz. Normalde tüm testleri bin dokuz yüz yirmiye bin seksen p çözünürlükte yapardım ama C S G O için farklı. C S G O'da bin iki yüz seksene yedi yüz yirmi p'de yüksek ayarlarda oynuyoruz. Ortalama olarak doksan, maksimum yüz yirmi, minimumda yetmiş sekiz F P S alıyoruz. Şaka maka bu bayağı bir e-spor bilgisayarı oldu ya. Arkasında Fortnite'a geldiğimizde ise Fortnite'ı bin seksen p'de orta ayarlarda render çözünürlüğü yüzde yüzde oynuyoruz. Ortalama yetmiş dokuz, maksimum yüz, minimum, minimumda kırk altı F P S alıyoruz. Şu ana kadar gerçekleştirdiğimiz tüm oyun testlerinin üzerine sıcaklık değerlerini hepsini toplayıp bir ortalama aldığım zaman sistem ortalama olarak altmış iki ile altmış dokuz derece arasında geziyor. G P U ise altmış dokuz derece gördü maksimum ya da yetmişe vuralım bunu düz. C P U ise maksimum elli beş dereceyi gördü. Gene de ön temperli camı kapalı olmasına rağmen mesh panel sayesinde hava alarak çok iyi bir sıcaklık değerleri sunmuş durumdalar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Eğer aklınıza soru işareti kaldıysa bana yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Elimden geldiğince size bunları cevaplamaya çalışacağım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.